Fenerbahçe Kulübü Başkan Adayı Sadettin Saran, hafta sonu yapılacak başkanlık seçimi öncesi A Spor'a özel açıklamalar yaptı. Yapı konusuna değinen Saran, dış etkenler var, bu tartışmasız. Dünkü maçın sonundaki hakem hataları akıl dışı. Bunu yenmenin yolu saha içinde kuvvetli olmak dedi. Alanyaspor maçı sonrası yaşanan süreçle alakalı bugün Ali Koç'a mesaj attığını bildiren Sadettin Saran, bugün Ali Bey'e mesaj attım. Dedim ki ben ve ekibimin üzerine ne düşüyorsa biz buradayız. O da geri döndü, teşekkür ederiz, ben seni bilgilendireceğim dedi. Dolayısıyla bunu bir seçim malzemesi gibi ortaya çıkıp popülist gibi davranmak istemiyorum. Bizim üstümüze bir şey düşerse de biz buradayız. Ben başkan olursam da aynı hassasiyeti çok büyük bir güçle, zevkle göstereceğiz ifadelerini kullandı. Bahis sitesi sahibi olduğu bahis sitesinden dolayı Fenerbahçe'nin ceza alacağına dair iddiaları yanıtlayan Saran, defalarca söyledim, bir kez daha söylüyorum, biz hisse devri için başvuruda bulunduk. O da inanıyorum ki kabul edilecek. Oldu da kabul edilmedi, bir şekilde kötü niyet oldu ve kabul edilmedi. Şirket benim, kapatırım. Fenerbahçe'ye en ufak şekilde zarar gelmesine müsaade etmem. Burada olabilecek en kötü şey başkana hak mahrumiyetidir. Zaten Türkiye'de hak mahrumiyeti olmayan başkana başkan demiyorlar. O yüzden biz Fenerbahçe'ye en ufak zarar geleceğini düşünsek burada bu röportajı yapıyor olmazdık şeklinde konuştu. Birinci projemiz şampiyonluk, birinci projelerinin şampiyonluk olduğunu vurgulayan Saran, burası dünyanın en büyük kulübü. Şampiyonluk şart, on bir senedir yok. Bu da bizim birinci projemiz. Birlik beraberlik konusunda son derece samimiyim. O yüzden kampanyamızda o kadar sataşmaya rağmen en ufak bir saldırı yok, hele bel altı hiç yok. En büyük hayalim üç başkanın şampiyonluğu beraber kutlaması. Bu takımı biz kurmadık demeyeceğiz. Bu hepimizin takımı dedi. Seçimde rekor katılım beklediğini ifade eden Sadettin Saran, biz hem camiaya hem diğer kulüplere hem de dünyaya ne kadar büyük kulüp olduğumuzu göstereceksek o katılımın çok olması lazım. Yapıyla mücadele edeceksin ama katılım yapmayacaksın. Sen Fenerbahçeli değilsin. Tabii ki mazereti olana bir şey diyemem ama herkes gelmek zorunda. Oyunu kime verirsen ver ama oraya gel. İnşallah rekor katılım olur sözlerini sarf etti. Şampiyonluk sözü son olarak Fenerbahçe'yi şampiyon yapma sözü veren Saran, dün Kadıköy'deydim.
İnsanların sokakta bana olan sevgisi üzerimde çok büyük bir baskı oluşturuyor. Sonuçta ben sevgi insanıyım, bundan besleniyorum. Bana çok büyük güç katıyor, aynı zamanda çok büyük de sorumluluk veriyor. O sevginin yarın öbür gün en ufacık bir hayal kırıklığına dönüştüğünü hissedersem zaten durmam. Müsterih olsunlar. Ben Fenerbahçelileri değil Fenerbahçe'yi yönetmeye geliyorum. Söz Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağız diyerek sözlerini tamamladı.